Bismillahirrahmanirrahim. Sarftaki konumuz arkadaşlar mazi fiile fail zamirlerinin bitişmesi. Mazi fiil biliyorsunuz şu şeribe. Burada şeribeyi aldık biz. Şeribe şeklinde geçmiş zaman anlamı ifade eden fiil. Buradaki fiillerimiz sülasi fiiller olacak öncelikle. Sülasi olmayan diğer fiillerde de aynı zamirler aynı şekilde bitişir aslında. Ama buradaki örneklerimiz sülasi fiillerden olacak. Şimdi mazi fiillere fail zamirlerin bitişmesi konu başlığımız bu. Veya buna şey de deniyor arkadaşlar. İşte mazi fiilin çekimi de deniyor. Hani çekimi dendiğinde kastedilen şey budur. Yani fail zamirlerini fiile bitiştirerek o fiilin çekimini yapmak. Yani diğer şekillerini söylemek demektir. Bu ne demek? Yani fail zamirlerinin bitişmesi. Şu demek, hani Türkçe'de zamirler mesela ben, sen, o, bir de biz, siz, onlar şeklinde 6 tane. Arapçada işte müennes ve müzekkerleri de eklediğiniz zaman arkadaşlar bir de ikil var Arapçada. 15 tane zamir karşımıza çıkıyor. Şurada gördüğünüz gibi hüve, hüma, hüm değil mi? Hüve o, hüma o ikisi, hüm onlar. Hiye, hüma, hünne bunlar da aynı şekilde o, o ikisi, onlar. Fakat bunlar müennes olanlar. Bunlar gayip zamirleri, yani üçüncü şahıs zamirleri. Veya muhatap zamirlerimiz var veya ikinci şahıs zamirleri de diyebiliriz bunlara. Ente, sen, entüme, siz ikiniz, entüm, sizler. Bunlar erkekler için. Bayanlar için de enti, entüme, entünne şeklinde yine sen, siz ikiniz, sizler. Ene, nahnu, nahnu. Bunlar da ben, biz ikimiz ve bizler. Biz ikimiz ve bizler aynı zamirler görüyorsunuz. Bir de entüme, siz ikiniz erkek için de entüme, bayan için de entüme. Hüma da yine aynı şekilde o ikisi erkek için de aynı, bayan için de aynı. Şunlar aynı dikkat ettiyseniz. Şurada iki tane hüma, burada iki tane entüma, burada da nahnüler aynı. Şimdi mazi fiile fail zamirlerini bitiştirirken arkadaşlar bu zamirleri göz önünde bulundurarak bitiştireceğiz. Yani bunlara göre. Mesela hüve, biz bunu öğrenmiştik mesela şeribeyi. Bu içti. Arapçada zaten ilk önce bu geçer. Şeribe. Arapçada en yalın hali çünkü fiilin hüve sigasıdır. Hüve şeribe, o içti. Hüve sigasında fiilin sonuna veya başına hiçbir şey bitişmez. Zaten mazilerde başa hiçbir şey bitişmez. Sonuna burada hiçbir şey bitişmiyor hüve sigasında. Hüme dediğimizde arkadaşlar sonuna elif bitişiyor. Hüme, şeribe, şeribe. İşte buradaki elif arkadaşlar fail zamiridir. Hüma derken hüma şeriba. Hüm şeribu derken Fiilin sonuna vav bitişir fail zamiri olarak. Buradaki vav zamirdir. Onlar manasında. Hüm şeribu, huma şeribe, hüm şeribu. Onlar içtiler anlamında. İşte bu onlar manasını veren vav'dır. Şu elif de arkadaşlar yazım kuralı gereği yazılır. O elif herhangi bir zamir vesaire başka bir şey değildir. Sadece yazım kuralı gereği yazılan bir harftir. Başka vavlarla karışmaması için bu vav'ın hüm anlamındaki vav olduğunu belirtmek için bu elif yazılır. Hiye sigasında da arkadaşlar fiile herhangi bir zamir bitişmez. Fiile müenneslik tası bitişir. Hiye şeribet. O içti. Huve şeribe. O erkek içti. Hiye şeribet. O bayan içti. Hüme şeribete. Bu hüme arkadaşlar şu ikisi zamir olarak aynı. Hüma hüma. Ama bunlar fiilde ayrılıyor tabi. Fiilde erkek eğer o iki erkek içti denecekse hüma şeribe. Ama o iki bayan içti denecekse fiile önce müenneslik tası bitişiyor. Ondan sonra elif bitişiyor. Ve müennes olduğu buradan ayrılıyor. Hüma şeribete. O iki bayan içtiler. Hünne şeribne. O bayanlar içtiler. Burada da o bayanlar manasını veren şu nun arkadaşlar sonundaki. Şeribne. Ente şeribte. Sen içtin. Entüme şeribtüme. Siz ikiniz içtiniz. Entüm şeribtüm. Sizler içtiniz. Enti şeribti. Sen bayan içtin. Entüme şeribtüme. Siz iki bayan içtiniz. Bakın burada müzekker ve müennes ikisinin de fiil şekli de aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Entünne şeribtünne. Siz bayanlar içtiniz. Ene şeribtü. Bu ene nahnu sigalarında müzekker müennes ayrımı yok. Bayan da olsa erkek de olsa ene ben dediği zaman şeribtü diyor. Nahnu biz ikimiz şeribne içtik. Nahnu bizler şeribne içtik. Burada ikimiz de ikiden fazlası aynı. İki kişi de olsa biz derken nahnu diyor. Şeribne diyor. İkiden fazla da olsa yine nahnu şeribne diyor. Burada da bu sigalar aynı. Şu ikisi aynı sadece arkadaşlar. Entümeler aynı. Bir de nahnüler aynı. Bu fiil çekimlerinde ya da mazi fiile fail zamirlerin bitiştiği durumlarda şeriptümeler aynı. İki tane müzekker müennes. Nahnü'de de iki ve daha fazlası aynı. Şeripne. Burada arkadaşlar mazi fiile bitişen fail zamirlerini bakın burada yuvarlak içine aldık. Şurada kırmızıda.
Dikkat ettiyseniz şu iki kutu boş. Neden? Çünkü bu huve şeribe, hiye şeribet, bu ikisinde zamir gizlidir arkadaşlar. Şeribe derken huve gizlidir. Çünkü bitişen bir zamir yok. Şeribet dediğimizde de hiye gizlidir fail zamiri olarak. Açıktan çünkü başka bir zamir bitişmiyor. Diğerlerinde bakın hepsinde huve ve hiye haricinde hepsinde kırmızı olarak kırmızı kalemle yuvarlak içine aldığımız ifadeler arkadaşlar zamirdir. Bunlar fail zamiri. Fail ne demek? Yani Türkçedeki özne gibi. O fiili yapan. Değil mi? Türkçede fiile biz yüklem diyoruz. O fiili yapan özneye de özne diyoruz. Değil mi? O fiili yapana da özne diyoruz. Mesela şeribe derken şeribe fiil, sonundaki elif de özne yani faildir. Değil mi? İçen kim? O ikisi. Yani burada o ikisi anlamına gelen kelime şu elif. Yani tek bir harf gibi görünüyor ama o tek harf işte o ikisi anlamına geliyor. Veya şeribu derken onlar manasını veren şu vav. Bu vav'dır arkadaşlar ve bu vava biz fail diyoruz. Yani özne. Yani yüklem özne diye düşünürsek hani Türkçe mantığıyla, Arapçada yükleme fiil, özneye de fail diyoruz. Yani fiil, fail bunlar aslında. Şunlar fiil, kırmızı olarak işaretlediklerimiz de arkadaşlar fail olmuş oluyor. Bunların her birisi aslında birer fiil cümlesidir. Şeribu dediğimizde bu bir cümledir. Onlar içtiler. Nokta koyabiliyoruz. Burada şeribu, şerib kısmı fiil, vav ise fail olmuş oluyor arkadaşlar. Şuraya da özetledik bakın fail zamirleri. Şu yuvarlak içine aldıklarımızda ne vardı mesela? İki tane elifimiz var arkadaşlar. Elif. Fail zamirlerinden bir tanesi elif. Şeribe, şeribete derken iki yerde karşımıza çıkıyor. Fail zamirlerinden diğeri de vav. Şeribu derken sadece mazide karşımıza çıkıyor. Diğeri nun. Şeribne derken karşımıza çıkıyor bu nun. Fail zamirlerinden bir tanesi de bu. Diğeri T arkadaşlar. Bu T, yani T ve türevleri diyebilirsiniz. Şurada başlıyor ente'de. Şerip T, şerip tüme, şerip tüm, şerip ti, şerip tüme, şerip tünne, şerip tüye kadar. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuradaki 7 siganın tamamı için T diyoruz. Çünkü bunlar T ile başlıyor ya. Bu da T, T, tüma, tüm, tünne ve tü. Bunlar arkadaşlar, bunlara kısaca T diyoruz. T zamiri burada da var. Tabi T'nin sonuna işte ikilide mim bitişmiş, elif bitişmiş mesela. Tüme olmuş veya tüm olmuş. Burada tünne olmuş, sonuna nun bitişmiş.
Bir de son olarak na var. Şeribna. Yani biz ikimiz içtik ve bizler içtik derken na zamiri var arkadaşlar. Bunlar fail zamirleri. Şu hüma, hiye şeribet ve hüma şeribeta'daki t'ler arkadaşlar, şu kırmızıyla göstermiş olduğumuz t'ler, bu ikisindeki t harfleri zamir değil, müenneslik harfleridir. Müenneslik ifade etmek için gelmişlerdir. Onlar zamir değildir. Buradaki zamirler sadece şu yuvarlak için aldığımız zamirlerdir. Bunlara muttasıl zamir de diyoruz. Yani bitişik zamir. Şunlar munfasıl zamirler arkadaşlar. Bunlar işte fiillere bitişeceği zaman bu şekillere giriyor. Hüve'de herhangi bir şey olmuyor. Hiye'de herhangi bir şey olmuyor. Diğerlerinin tamamında şu kırmızıyla gösterdiğimiz zamirler fiillere bitişiyor. Ve bu zamirler o fiillerin faili yani öznesi konumunda gelmiş oluyor arkadaşlar. Yani mazi fiile fail zamirlerinin bitişmesi bu şekilde veyahut da mazi fiilin çekimi de denebilir. Hani çekimi dendiğinde bu şekilde düşüneceğiz. Ve mesela şeribe fiilini entüme göre söyle bakalım dendiğinde ne diyeceğiz? Entüm şeriptüm veya işte şeribe fiilini. Çünkü ilk başta fiilin en kök hali verilir arkadaşlar. En kök hali verilir. Şeribe denir mesela. Bu alınır. Şeribe mesela biz içtik. Nahnu'ya göre söyle. Nahnu şeribna. Değil mi? Nahnu artı şeribe dediğimizde şeribna diyeceğiz. Veya hüma müennes. Tabi burada müennes müzekker mi olduğunu belirtmek lazım. Hüma müennese göre mesela şeribeyi birleştirin denildiğinde şeribete diyeceğiz. Ya da hünne artı şeribe. Bu ikisini birleştir denilirse ne diyeceğiz? Hünne şeribne. O bayanlar içtiler. Fail zamirlerinin mazi fiile bitişmesi bu şekilde arkadaşlar.